Merhaba sevgili arkadaşlar. Günaydınlar, mutlu hafta sonları. İki tane ISO tadıyla, iki tane ISO tadındaki soruyla güne merhaba diyelim. Evet arkadaşlar, benim kitabımdan sayfa 82 birinci ve ikinci soru. Bunların bir çözümünü yapacağım. Fazla lafı uzatmayayım. Cuma günü kampımız var. Kampla ilgili 10 tane video yayınlayacaktım. Arkadaşlar zaten 3 tanesinin ilk gösterimini verdim. En azından bir görün diye. PDF'lerini zaten altına eklemiştim. Ya çarşamba en geç en geç perşembe günü şu 10 videonun konu anlatımı olarak, bakın konu anlatımı olarak 10 videonun PDF'ini toplu bir şekilde YouTube toplu atacağım. Haberiniz olsun. En kötü ihtimalle çarşamba günü atarım. İndirirsiniz, en azından ne göreceksiniz konu olarak onlara bir bakın. Sorularımızı zaten buradan çözeceğiz. Yani bunun paralelinde gideceğiz. Bu kitap paralelinde gideceğiz. Zaten ben bu kitabı arkadaşlar kamp videosu olarak çıkarmıştım bu fasikülü. Fiyatı 24 lira, öğrenci dostu. Alın arkadaşlar. Hocam ben bu kitaptan çözemediğim ISO tadında ve bir de arkadaki genel tekrar testleri orta ve üstü zaten biliyorsunuz. Çözemediğim sorular ne olacak? Kare kodu kazıyorsunuz aktivasyondogrukaynak.com'dan. Yine orada çözümleri de ben karşınıza çıkacağım. Çözemediğiniz soruları yine ben sana çözeceğim. Güzel bir kamp bizi bekliyor arkadaşlar. Öğrenme garantili fasiküllerimizden ilkidir bu. Ne duruyoruz? Fazla da lafı uzatmayayım. Buyurun şu iki soruya bakalım. Nasıl sorularmış? Evet, ISO tadında hafta sonumuzu ilk iki soruyu bu şekilde geçirelim dedim. Kanalıma abone değilsen abone ol. Artık abone olun arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Evet, videoyu beğenip yorum atarsanız da beni mutlu edersiniz. Buyurun arkadaşlar. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bu altı noktadan rastgele noktalar seçiliyor. Ha bir noktada seçebilirsin, iki noktada seçebilirsin, üç noktada seçebilirsin, dört noktada seçebilirsin. Toplam zaten altı nokta var. En fazla altı tane nokta seçebilirsiniz. Ama diyor ki çokgen oluşturduğu biliniyormuş. He, çokgen olmuş. Yani seçtiğim noktadan çokgen oluşuyormuş. O zaman ben bu çokgenlerim üçgen olabilir. Hocam dörtgen olabilir. Hocam en fazla beşgen olabilir. Zaten altıgen olması imkansız. <laughs> Nasıl altıgen olması imkansız? Arkadaşlar altıgen olabilmesi için şuradan iki tane, şuradan iki tane, şuradan iki tane seçmem lazım ki altıgen olsun. Evet, şuradan iki tane, şuradan iki tane, şuradan iki tane. Bunları bana birleştirin arkadaşlar. Bakın altıgen oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada iki tane yok ki. Burada bir tane noktam var. Ondan dolayı en fazla beşgen yapabilirim. Süper, bunu anladım. Şimdi arkadaşlar çokgenler biliyorsunuz üçgenlerden başlar. Hocam burada üçgen kaç tane üçgen oluşur onu bir bulalım. Üçgen için 3 noktaya ihtiyacım var. Diyorsunuz ki hocam 6'nın üçlüsü, neyse kırmızı yazalım. 6'nın üçlüsü eksi doğrusal olan noktalardan üçgen oluşmaz. Eksi 3'ün üçlüsü. Süper. Burası 21 çıktı.
19 tane burada üçgen var. Hocam dörtgen için. Dur, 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 dur. Dörtgen için iki noktayı buradan, iki noktayı buradan seçersem dörtgen oluşur. Yani 3'ün ikilisi çarpı 2'nin ikilisi. Artı. Hocam, hocam, hocam. İkisini buradan, birini buradan, birini buradan seçebilirim. Nasıl yani? 3'ün ikilisi, 2'nin birlisi, 1'in birlisi. Artı. Başka, başka, başka dörtgen ben nasıl oluştururum? Hocam iki noktayı buradan seçerim. 2'nin ikilisi, iki nokta buradan seçerim diyorum. 2'nin birlisi yapıyorum. <laughs> 2'nin ikilisi. Bir noktayı buradan, 1'in birlisi. Bir noktayı da buradan seçebilirim. 3'ün birlisi. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Bak bir daha anlatıyorum. Dörtgen olma şartı nedir? 4 noktaya ihtiyacım var. İki noktayı buradan, iki noktayı buradan seçebilirim. Dörtgen olur. Evet. İki noktayı buradan, iki noktayı buradan. 3'ün ikilisi, 2'nin ikilisi. Hocam iki noktayı buradan, bir noktayı buradan, bir noktayı buradan seçebilirim. 3'ün ikilisi, 2'nin birlisi, 1'in birlisi. 1'in birlisini yazmasam da olur. Ya da iki noktayı buradan seçerim. Birini buradan, birini buradan seçerim. Evet, bitti. O zaman dörtgen olma şartı ne arkadaşlar? Dörtgen olma şartımız şurası 3, burası 1, 3 kere 1, 3 artı. Şurası 3, şurası 2 çarptım 6. Şurası da 3. Topladık kaç oldu arkadaşlar? Topladık 12 oldu. Ya hocam dörtgen olma şartı tam bu üçgen işte o aman. Bu yüzden burada bir noktamız yok yani. Hocam beşgen olma şartımız yani kaç tane burada beşgenimiz var? Arkadaşlar beşgen için 5 noktaya ihtiyaç var. Evet, bunu çok iyi biliyorum. Dedim ki iki noktayı buradan seçerim. İki noktayı buradan seçerim. Bir noktayı buradan seçerim. Mecbur. Başka da arkadaşlar beşgen olmaz. İki noktayı buradan seçtim. 3'ün ikilisi. İki noktayı buradan seçtim. 2'nin ikilisi. Bir noktayı buradan seçtim. 1'in birlisi. Bitti bu kadar. Hocam 3 noktayı buradan, 2 noktayı buradan seçersem <laughs> beşgen olmuyor. <laughs> Beşgen olabilmesi için iki noktayı bir yerden, iki noktayı bir yerden, bir noktayı da bir yerden seçmemiz lazım. Bakın beşgen oldu. Sayın 1, 2, 3, 4, 5. Ama üçünü buradan seçtim. İkisini buradan seçtim. Beşgen olmuyor ki. <laughs> Beşgen olmaz. Bu dörtgen olur. <laughs> Üçünü buradan seçtim. Tamam. Bunları birleştir, bunları birleştir. Ah. Bu kaçgen oldu arkadaşlar? Dörtgen oldu. <laughs> Olay anlaşıldı mı? Tamam hocam, anladık. Demek ki doğrusal en fazla iki nokta seçebiliyorum. İki noktayı buradan, iki noktayı buradan, bir noktayı da buradan seçtim. Hocam bu ne oldu? Şurası da 3 oldu. Güzel. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Diyor ki çokgen olduğu biliniyor. Tam altıgen olması imkansızdır. Çünkü altıgen olabilmesi için şuradan iki nokta, şuradan iki nokta, şuradan da iki nokta seçmem gerekiyor ki yok. O zaman en fazla beşgen oluşuyor.
Toplam çokgen sayım ne? İstenen bölü tümden. Hocam tüm durumum 19. 15'te burada var. Kaç etti arkadaşlar? 34 mi etti? Benim tüm durumum 34 tane benim çokgenim var. Sen benden ne istiyorsun? Dörtgen oluşturma olasılığı. Dörtgenler kaç taneydi? 12 taneydi. O da ne çıktı arkadaşlar? 2'yi 2'ye böldüm. 6 bölü 17 mi oldu? Şıklardan 6 bölü 17'yi bulurum ve işaretlerim. Bakalım. Kitabımızda sayfa 82 idi. Hangi şıkka denk geliyor? Sayfa 82. Evet. Kaç bulduk arkadaşlar? 6 bölü 17. Cevap Denizli. Güzel bir soruydu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Mantık bu, olay bu. Buyurun geldik bizim sağdaki sorumuza. Evet. Üçgen, dörtgen, beşgen dedim. Bu şekilde yola çıktık. Sorumuzu çözdük. Buyurun geldik bizim bu sorumuza. Bir zarın 3 defa havaya atılması deneyinde. Arkadaşlar bir zarı 3 defa havaya at demişim. Tamam. Diyor ki üst yüzeye gelen sayıların toplamının tek sayı olduğu biliniyormuş. He. O zaman ben diyorum ki ya tek, tek, tek gelir, toplamı tek olur. Ya da bir tane tek, iki tane çift olabilir. Tek, çift, çift. Ya da çift, tek, çift ya da çift, çift, tek. Evet, toplamı tek, toplamı tek, toplamı tek. Başka var mı arkadaşlar? Başka da yok. Şimdi bir defa tüm durumu bulacağız. Bir de istenen durumu bulacağım. İstenen. Tamam. Tüm durum 3'ün tek olması 3 çarpı 3 çarpı 3 27. Bu da 3 çarpı 3 çarpı 3. Bu da 27. Bu da 27. Bu da 27. Bu bizim arkadaşlar tüm durumumuz. O zaman bizim tüm durumumuz ne oldu? Hocam tüm durum 108. Tamam. Bizim tüm durumumuz arkadaşlar 108. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Gelin istenene. Buna göre üst üste gelen sayıların küçükten büyüğe doğru sıralanma olasılığı. Ha, 3'ü tek olacaksa, küçükten büyüğe doğru sıralanacaksa bu 1'dir, 3'tür, 5'tir. Başkası imkansız. 1, 3, 5. İşte küçükten büyüğe doğru sıraladım. Bir tane durum var. Güzel. Şimdi geldik buraya arkadaşlar. Tek, çift, çift. Hangi rakamlar gelirse küçükten büyüğe doğru sıralanır? Hocam birden başlayalım. Tek olarak 1 var ya arkadaşlar. Birden başladım. Hocam 1 olur, 2 olur, 4 olur. 1 olur, 2 olur, 6 olur. 1 olur, 4 olur, 6 olur. Birleri bitirdim. Arkadaşlar birlerden 1, 2, 4, 1, 2, 6, 1, 4, 6. Başka da var mı? Son ikisi çift, baştaki tek olacak şekilde. Hocam şimdi sıra geldi 3'lere. Hocam 3 olur, 4 olur, 6 olur. Evet. Bu 5 olamaz. Çünkü 5'ten büyük zar atıldığı zaman 5'ten büyük iki tane çift sayı var mı? Küçükten büyüğe doğru. <laughs> 5 olur, 6, diğerinin olacak 8 mi olacak? Olmaz tabii ki. Burada 1, 2, 3, 4 tane benim ne derler farklı durum var. Hocam birincisi çift olsun. 2'den başlayalım.
Ortadaki tek olsun. Hocam 3 olsun. Diğer de çift olsun. Çift olacaksa 4 olur. 2, 3, 6 olur. Süper. Hocam tamam. Bu 5 olamaz mı? Olur. 2, 5, 6 da olur. Hani çift, tek, çift. Şimdi sıra geldik. Hocam baştaki bu sefer 4 olsun. Hocam 4 olur, 5 olur, 6 olur. Evet 4, 5, 6 işte. Ortadaki yine tek. Yine kaç tane durum var? Yine 4 tane durum var. Geldik buraya. Çift çift tek olsun. Hocam çift çift tek 2 olur, 4 olur, 5 olur. Başka var mı? 2, 4, 5. Yo, 2, 4, 5'ten fazla sayı yok ki. Hocam 4 olsa 2 olsa 6 olsa bu ne olacak? 7 mi olacak? <laughs> Olamaz ki. Tek durum var arkadaşlar. Tamam. Şimdi tüm durumumuz 108. İstenen durum ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Cevap 10 bölü 108. 2'ye 2'ye bölün. 5 bölü 104. İşte 5 bölü 54. Var mı şıklarda 5 bölü 54? Tabii ki var. Cevap Adana. Adana'yı şıklardan bulursun ve işaretlersin. Bu kadar da arkadaşlar. Geçmiş olsun. Cuma günü kampımız var. Kitabı artık alın arkadaşlar. Bir de açıklamalara Problemler kitabının linkini de ekleyeceğim. Problemleri de alın arkadaşlar. Problemler bizim için önemli. O kadar emek verdik. Yani onu da alın. Onu da linkini açıklamalara ekleyeceğim. Evet. Hadi seviliyorsunuz. Hoşça kalın.